Yani şimdi mesela bir cin düşünün. İstanbul alındı 1453'te değil mi? Cin sizle beraber. Ama cin öyle hızlı gidiyor ki dünyayı 7,5 kere dolaşıyor. Yani benim uçakla dünyayı dolaşmam nedir arkadaşlar? Söyleyin ya. Çarpın onu. Çarpın. 14 bile az. 14 bile az. İfritler çok hızlı gider. Şeytan etkileşmediği için, maddede yamulmadığı, yumulmadığı için, düz gittiği için tam ışık hızıyla gider şeytan. Vesvesesi de öyledir. <clears throat> Şimdi bütün bunlar olunca kolaylıkla geleceğe ulaştıkları için bizden önce ulaştıkları için geleceğe, yani bugün doğan bir cin 100 yıl sonra ölecek dediğimde 1400 yıl geçmiş olacak. Yıl kaç? Bugün
2019, 2020, 20 diyelim.
2020. Ekleyelim.
140 ekliyoruz değil mi?
He? 1400.
2160 oluyor yani.
1400.
1400, o 3, 3000, 3460.
Şimdi doğan bir cin eğer evren sistemi izin verirse, kıyamet olmazsa o gün ölecek. Demek ki <clears throat> cinlerin geçmişten haber alma, geleceği de hayalleme ya da erken erişme olası şeyler, olanakları var, yeterliler. Haber böyle geldi. <clears throat> Günler geçti, aylar, yıllar, bin yıllar geçti. Kimse Hanif değil. Peygamber doğdu. Allah onu uyardı, doğdu değil. 40 yaşında. Allah uyardı. Bak.
Hanif ol, Hanif ol, Hanif ol.
Hanif ol, Hanif ol. Allah'ın dostluğu vizesi Hanif olmaktan geçer kardeşim. Dostluk vizesi almak istiyor musun? Peki nasıl Hanif olacağım? Hamid olman lazım önce. Ben zaten adım Muhammed. Hayır, o adın senin. Hamid nedir? Hamd etmek nedir? Sen hayatını idame ettireceksin. Son noktada bunu sana anlatacağız dedi Allah. Son canını verirken. Dün de onu yazdım biraz. Neyi yazdım biliyor musun? İnsanlar sana bölük bölük, akın akın geldiler.
Evet.
Hepsi kuru kalabalık. Gelmeyin lan. Öyle mi? Hatırlıyor musun dün yazdıklarımızı?
Evet, evet. Hep koşa koşa geldiler.
Koşa koşa geldiler.
Peygambere koştular.
İnsanlar geldiğinde feş feş, biraz sonra peygamber öldü. Biraz sonra şey başladı. Halifeler dönemi başladı. Hazreti İbrahim'in Hazreti Ali'nin gelmesini engellemek için Muaviye soyu, lanet soy, şu andaki hakim olan soy, şeytan soyu, öyle diyorum ben, başka bir ad bulamıyorum.
Evet, aynen.
Evet, biz Muaviyeci olduğumuz için öyle söylüyorum. Değil mi? Hiçbir zaman Aleviyiz dedik mi Bektaşiyiz? Diyemeyiz. Çarpılırız ya. Çarpılırız. Ben Muaviyeciyim de dediğim anda Allah kurtarıyor beni hemen.
Cennet kapılarını garantiliyor.
İslamiyet böyle 180 olmuş ya. Bu kadar ters.
Tam tersi.
Tersine dönmüş tamamen.
Peygamberin 350 tane ahfadını öldürüyorlar.
Her türlü sırtından bıçaklıyor hariciler, öbürleri bile.
Susuz bırakıyorlar çölün ortasında, kuşatıyorlar.
O tabii tabii tabii. Kerbela. Biz ne yapıyoruz biliyor musun? Fevç fevç Muaviye'nin saltanatına oyna oyna koştuk.
Şu anda yaşadığımızda o.
Kimse Ali'ye acımadı. Allah kader etmiş dedi Yezid. Alabilirdi Allah dedi, kurtarabilirdi. O zaman Allah öldürdü diyor.
Allah Allah öldürdü diyor.
O zaman bütün katilleri, hırsızları kendileri yapmıyorsa evet dışarı çıkar.
Temize çıkartmamız lazım.
Hepsi dışarı çıksın.
Serbest herhalde.
Evet. O zaman niye cehennem mahkeme-i kübra kuruldu? Neden cezalandırma mekanizması var? Arkadaşlar biz melekler gibi Allah'ın dediğini yapıyor isek.
Özgür irademiz yok ise
Yoksa evet, evet. Böyle bir saçmalık olmaz. Tercihlerimiz yanlıştı. Muaviye'nin 60 tane sarayı vardı. Peygamberin kerpiç evi vardı. Muaviye'nin 60 sarayında babasının ve sonra da büyüyen servetinin, Yezid'e kalan büyük servetin bir ordu kuracak kadar bir ordu. Peygamber ordu kuramadı. İmanla geldiniz. Kılıcı alan geldi gittik.
Gönüllü gitti onlar.
Herkes gönüllü. Türk usulü. Biz ordu milletiz.
Aynı. Hı hı.
Usulü.
Yürekli.
Muaviye öyle değil. Askerler nasıl bağlayacak kendini? Maaş verecek. Alın diyor ulufe. Burada şu anda bunu yapmıyorlar mı bize? Ne yapıyorlar? Bulgur veriyorlar. Pirinç veriyorlar.
Evet. Aynen.
Makarna, un veriyorlar.
Kömür dağıtıyorlar.
Bizi bağlıyorlar. Aşağılık köpek gibi bağlamışlar bizi. Bak gelmez diyor. Teyze niye verdin AKP'ye? Vermeyecektim. Bana söz vermiş. Ama 220 lira gönderiyor her ay. Puh, bu kadar ucuz musun ya?
Kömür veriyor, makarna veriyor.
Kendini sattı.
Vah be!
Ahlakını, şerefini, her şeyini sattı.
Vah be!
Ulufe dağıtıyorlar işte. Aynen Muaviye'nin yaptı.
Aynen aynen.
Camilerde siyasi şube.
Tabii tabii.
Evet, orada para basma makineleri de var. Veriliyor orada. Şimdi candaşlarım, biz o ayeti okur musunuz biriniz?
Hangisi?
Nasır suresinin son ayeti. Ya da hepsini okun, Nasır suresini. Nasır,
Allah'ın yardımı fetih geldiği zaman
İzâ câe nasrullâhi vel feth.
insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman tesbih et Rabbini, ona hamd ile, o tevvaptır.
Dün yazdığım buydu. Bakın, Kur'an'da iki tane özellik vardır. Bir, iktidar özelliği, çünkü iki başlıdır Kur'an'ın şeyi içindeki bünye. Ona biz batın diyoruz. Bir batında ikiz doğurmak gibi. Bir batında iki tane ikiz doğurmak gibi.
Evet.
Batın diyoruz. İki tanedir. Birisi mesela iktidardır. Halife. Aynı kelimenin içinde var? Muhalif var.
Evet.
Çünkü hilafet, yani hilafet demeyelim, cumhurbaşkanlığı el değiştirir. Bu normal değil midir?
Evet.
Ha?
Gayet.
Krallık olmadığımıza göre el değiştirir.
Muhalefet gelir, halife olur.
O kadar. İşte Allah müntekimdir der, intikam alıcıdır der. <coughs> Fakat Allah kendi intikamı yoktur, almaz, sen intikamını alır.
Kulu kula karşı koruyor.
Evet, şimdi artı, muktedir der Allah. Muktedir nedir? Yani muktedir olmak, iktidar sahibi olmak.
Güç, kuvvet.
İktidar sahibi olmak.
Evet.
Muktedir şöyle tanımlıyor. Kim tedavüldeyse. Tedavül nedir? İşte devlet kelimesi var. Devlet, tedavül, DVL, devlet.
Hı hı.
Tedavülden kalkabilir de.
Kalkabilir. <clears throat> Demek ki Kur'an'da iki başlı şey var. Batın özelliği var. Kur'an'da sana koş, gel, insanlar sana akın akın geliyor dediğinde okudunuz değil mi orayı?
Hı hı.
Okudunuz mu?
Aynen okuyayım mı tekrar?
Bir daha okuyun.
Bismillah, bismillah. Allah'ın yardım ve fethi geldiğinde insanlar bölük bölük Allah'ın dinine girerken gördüğünde artık Rabbine hamd ile tesbih et ve bağışlamasını dile. Muhakkak ki o çok bağışlayandır.
Tevvaptır.
Evet. Şimdi baştan alalım ablacığım.
Hemen.
Şimdi şunu, evet hemen bir.
Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde
Evet. Allah'ın fethi ve yardım kime geldi? Muaviye mi geldi?
Evet.
Kime geldi?
Muhammed peygambere geldi.
Peygambere geldi. Orada bir kelime var. Allah'ın dini. Muaviye'nin dini yok.
Dini yok. Evet.
Orada Allah'ın dini diyor. O dönemden bahsedeceğiz. O dönemden. Sonraya geçmeyeceğiz. Evet ablacığım.
insanların bölük bölük Allah'ın dinine girerken gördüğünde
Bak şimdi. Allah'ın dinine girenlerin bir şeyi var. Bir kayma ekseni var. Geliyorlar.
Hı hı.
Doğru. Sonrası çok önemli. Evet. Bu ilk gelen Müslümanlar. İlk pioneer'lar.
İlk. Aynen.
Evet.
artık Rabbini hamd ile tesbih et.
Bu ya buna yetin. Sana bundan başka bir hıyar daha gelmeyecek.
Gerisi kuru kalabalık diyor.
Hepsi berbat diyor.
Evet.
Onlar diyor, iki başlıyız ya. İktidar muhalefet dedim ya. Ya da muktedir olanla onun tersi olan, muktedir olmayan da halife muhalif kelimesi içinde saklı olduğu için diyor onları bırak diyor.
Hı hı.
Kim bırakacak? Hani bunlar geldiler. Evet geldiler. Nerede sarayı ihtişam varsa peygamber çardak altında oturuyor. Muaviye 60 saraydan hangisi de zaman geçireceğini bilmediği için Dalaman'a bir tane, Van Gölü'ne bir tane falan. Onu de karıştırma ya.
Altın kaplama, altın kaplama
Değil mi?
Hayret ya.
saraylar yapıyor.
Avukatım isterim. Beni denetle. Beni denetle.
Aynen.
Karıştırıyorum kaptanım olaylarla ama.
Ha, tamam oldu. Böyle bir şeyler oluyor. Bende bir impost vardı. İçindeki çocuk.
Hı hı.
O öyle güldürür arada bir insanları.
Ne dedik? Evet.
Allah'ın dinine girdiklerini gördüğünde ve hamd ile tesbih et
Hı hı.
Artık Rabbini hamd ile
Rabbine.
Evet.
tesbih et ve bağışlamasını dile.
Evet.
Muhakkak ki o çok bağışlayan.
Niye bağışlanma diliyor?
Evet.
Affeden.
Ha?
Geri. Niye bağışlanma dile diyor?
Evet, başlanmayı neden diledi?
Bak, ha onu söyleyeyim, onu söyleyeyim. Bundan sonra ip senden koptu.
Ha.
Birkaç şey yapmadın. Birkaç şey yapmadın. Bunları sana son nefeste bildireceğiz. Nedir o? Ayşe'yi niye soktun bu işin içine? Bu dine niye soktun?
Ya.
Ayşe'den başka bir karısını hatırlıyor musunuz? Peygamberin dini bölen.
Hafsa.
Hayır. O çok iyi bir kadındı.
Ha Ayşe pardon.
Yok, başka bir şey hatırlamıyorum.
Yok yok.
Başka bir fesat var mı?
Onu da eleştiriyor ya.
Başka.
O şöyle dedikodu yaptıkları için eleştiriyor Hafsa ile Ayşe'yi. Yoksa onun dışında yok.
Hı?
Entrika çok bunların.
Yok.
Doğru, Ayşe'den başka yok böyle.
Yani Kur'an'a mızrağı taktırtan, Kur'an'ı gidip başkasına, Muaviye'yi çağırtan eden yok başka öyle şey yok.
Yok ya, olamaz zaten. Olamaz. Lanetli soyu getiriyor buraya. Muaviye'nin ömür boyu girmesi yasak. Peygamberin öyle söylüyor.
Yani Şam'a atmış onu şeyi.
Onların hepsi çiğnendi. Bir defa da geldi. İşte bir ara çağırdı bütün herkesi. Bana anne diyorlar ama niye diyorlar bunu bilmiyorum. Ben Muaviye ile evlenmek istiyorum. Onda büyük servet var. O serveti ben almak istiyorum. Ulan daha kocan yeni öldü be. Alçak. Yeni öldü ya. İşte orada fetva yetkilileri diyorlar olmaz diyorlar. Senin doğuracağın bir çocuk peygamberin oğlu olmuş olacak. Zaten Muaviye'nin de istediği bu. O yüzden bu ayet daha önceden geldi, en önceden geldi sana tokat olsun diye.
Eşleriyle evlenemezsiniz.
Evet, peygamber eşleri evde, onlar sizin annenizdir.
Peygamber eşleriyle evlenemezsiniz. Onlar sizin anneniz.
Evet. Sohbet güzel mi, devam edelim mi?
Yok çok güzel.
Kaptanım yoruldu.
Kaptanım, içecek bir şeyler ister misin kaptanım?
Yok, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Seni yorulduk.
Yorulmayın.
Yok, yorulmuyorum.
Ha, yoruluyorsunuz diye.
Yoruluyoruz.
Hayır, yok yok, bak yayındayken ben yorulmam.
Şey diyor bir de Bakara 251'de şey diyor, eğer Allah'ın insanların bir kısmıyla diğerlerinin savma olmasaydı yeryüzü bozulurdu.
Canım benim.
Bir önceki söylediğiniz insanları insanlara kırdırıyor demiştiniz ya, onu da Bakara 251'de söylüyor ayette.
Evet. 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 Şimdi onu söylemiştim.
Hı hı.
Allah'ın dinine nasıl koşuyorlar? Peygamberin devesi hacizde. Adam kurtarana kadar almış koymuşlar. Muhammed'in Hazreti pardon, nereden ya, yine ter saldırdı ya. Of be, bu terden bıktım ya.
Evet,
Hazreti Ayşe'den gidiyordu.
Ter saldırınca böyle oluyorum.
Devam et.
evet, evet.
Umarım Cuma programında böyle olmam. Evet, ne diyordum? Şimdi Muaviye'nin devesi sadece püskülünün bir ucundaki altın ve yakut sayısı
Evet, evet.
Püskülündeki.
Evet, evet şöyle.
Püsküldeki.
Hani develeri süslüyorlar ya.
Ha.
Süslüyorlar ya, süs takıyorlar onlara.
Tipik Arap zihniyeti yani. Onlar da böyle şaşa
Ziller miller var.
Ha.
Onların değeri altından.
yaşarlar ya yani. Tipik Arap zihniyeti.
Peki şimdi peygamber öldü.
Vay be.
Şimdi bölük bölük gelmeye devam ediyorlar. Siz olsanız nereye gidersiniz?
Güce gidiyorlar onlar.
Ha? Ona gidersiniz. Muaviye'ye gidersiniz. Sanki hani filmlerde vardır. Büyük ikramiye başkasına çıkar. Filmde başkasıdır değil mi? Büyük ikramiye yakalar. Sen heyecanlanırsın, oturursun, kalkarsın, bilet kaybolur, uçar gelir. Rüzgardan değil mi?
Evet.
Biz böyle seviniyoruz. Aa, adam çok zengin. Fevç fevç kayalım oraya.
Eksen buraya kaydı bu sefer.
Neyse. Ona, evet. Şiraze deniyor. Şiraze biliyorsunuz koca 100 tonluk kamyonları tartan kantarın şu kadar bir topu. Şu kadar bir top parçası. Şu kadar bir top. Bunu bir tane çentik var. Şöyle. Bir tane çentik çentik.
Hı hı.
Bunu şuraya kaydırırken elin kayarsa kamyon alabora olur. Terazinin, eşit duran terazinin birine hiç gözün görmediği bir toz konuyor. Toz miskal.
Hı hı.
Toz konuyor. Geriye bir toz konuyor. Tabii bir anlamı miskal. Terazi hemen bozuluyor değil mi? Diyorsun rüzgar mı yaptı bunu falan. Miskali bir de kayda geçelim. Şöyle bir adı var miskalin. Brown hareketleri. Brown hareketleri. Biliyor musunuz bunu? Çiçek polenlerini bir suya koyuyorsun. Polenler kendi kendilerine tuhaf bir yollar bulup kaçıyorlar. Onu bize okur musunuz? Brown işe işte Behrung falan filan neyse Almancası.
Brown hareketi iki kavrama işaret eder. Bir sıvıda yüzen veya asılı parçacıkların rastlantısal hareketi.
Evet.
Bu hareketi açıklamak için kullanılan matematiksel model.
Tamam, devam edelim. Şimdi neymiş?
Buna Wiener metodu.
Bir miskali, bir miskali bir miskal tetikler. Gözün görmediği. Onu anlatacağım.
Hı.
Bir saniye kaptanım, hemen onu okuyacağım. Başka bir şey okuyacağım. 1827 yılında botanikçi Robert Brown bir bardak suyun içine bir polen atıyor. Poleni gözlemlediğinde ise polenin kendi halinde titreşmekte olduğunu görüyor. Fakat bu öyle büyük bir titreşim hareketi değil. Ancak mikroskopla fark Pardon. Ancak mikroskopla fark edilebilecek kadar küçük titreşimler.
Bir polen yani düşünün, beni hasta yapan bir polen vardı değil mi? Spor.
Hı hı. Evet.
Spor ya.
Ama daha sonra gözlemine devam ettiğinde bu küçük titreşimlerin poleni suyun içerisinde farklı konumlara sürüklediğini görüyor.
Bir bardak suda savruluyor diye öyle geç onları. Savrulup duruyor. Hı.
Brown bu durumu açıklamak için önce polenin canlı olabileceğini düşünüyor.
Evet.
Fakat daha sonra bu durumu daha başka küçük taneciklerle de gözlemleyince bu düşüncesinden vazgeçiyor. O zamandan beri bu harekete neyin neden olabileceği belirlenemedi. Fizikçiler onlarca yıl.
Peki. Einstein'a gelelim. Einstein'a at zıpla.
Bakayım hemen.
Ha. Einstein çözdü.
Einstein ve Norbert Wiener bu hareketi matematiksel temellerine atarak tartışmayı noktaladılar.
Ha.
Bu harekete Robert Brown anısına Brown hareketi adı verildi.
Evet.
Brown hareketi tamamen rastlantısal bir harekettir. Yani belirli bir düzen içinde gerçekleşmez. Temel fizik bilgimiz varsa su taneciklerinin rastlantısal hareket ettiğini biliriz. Ki zaten bu da kinetik.
Ya bu saçmalıyorlar. Ne kadar saçma. Ulan bir bardak var. Bu bardağa bilardo içinde bilardo oynanıyor. Şuna vurduğun zaman bir açıyla yansımaz mı bu? Bardağın içinden bahsediyoruz biz ya. Diyor rastlantısal diyor. Lan dünyada rastlantı diye bir şey yok.
Yok.
Hayret ya.
Öyle yazdım valla.
Evet.